Gülçin Hanım birinci eserini bitirdi. Emeklerine sağlık. 30 çarpı 40 santim huş ağacı üzerine harika bir çalışma yaptı. Şimdi şu an yeni başladığı eserine devam ediyor. Evet, çok güzel. Emeklerinize sağlık Gülçin Hanım, harika çalışma.
Teşekkür ediyorum hocam.
Yakma sanatımıza devam ediyoruz. Atölyemizde durmak yok. Gülçin Hanım, Gülçin hocamız şu an çok güzel bir görsel çalışıyor. Boyutları görüyorsunuz. 3 boyut, perspektif, orijinaline bakarak çalışıyor. Gülçin Hanım'ın emeklerine sağlık. Sanat atölyemizde çalışmalara devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bütün eserlerimiz 3 boyutlu, tonlamalı. Buyurun yakından bakabilirsiniz. Gülçin hocamız da çalışıyor. Onun eseri de süper. Atölyemize bekliyoruz.